Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Günün en anlamlı videosu muhtemelen. Şimdi bir Japon kadın yüz yirmi yaşında ve cin gibi yani. Beyni meyni de sağlam. Dünkü videoda biraz ondan esinlenmiştim. Yani insanın yaşam potansiyelinin zaten yüz yetmiş dokuz yüz seksen olduğuna inanıyorum. yüz seksen bir fark etmez. yüz yetmiş dokuz süper asal, yüz seksen bir asal, yüz seksen de işte yarım daire demek. Yani insan bu potansiyeli varken neden sadece elli dokuz yılla yetinir? elli dokuz da süper asal sayı da. Yani ama arada nereden baksanız yüz yirmi yıl var. yüz yirmi yılı hiçe sayan bir insan. Bu insanı anlamak çok zor. Yani havada kirlilik, gıdada kirlilik. Gıda kirliliğine şey deniyor aslında. Gıda terörü diyenler de var arkadaşlar. Metabolik zehire. Ben metabolik zehir diyorum normalde. İşte burada fırtına olmuştu. Doğal bir görünüm vardı. Bir sürü kamyon sokmuşlar. İnsanların hayatını, köpeklerin hayatını riske atıyorlar. Güya hizmet ediyorlar işte. İnsanların devlet hizmet anlayışından bildiği bu yani. İşte belediye, yani belediye başkanı, vali hepsi boşa çalıyor, boşa kürek sallıyorlar yani. Bu insanların yani hayatı zorlaşmak dışında yaptıkları bir şeye pek şahit olmuyorum ya. Koskocaman hastane binası yapıyorlar ama görüntü anlamsız yani. Hem çok az sayıda doktor var ve bu çok az sayıdaki doktorun da kıymetini bilmiyorlar. Sürekli şiddet uyguluyorlar, tamam mı? Yani insan kendini ipini çekmek için bütün önlemleri almış arkadaşlar. Tamam mı? Sigara iç, alkol al, seks yap, sonra şey yap, git acı biber ye. Derken vallahi acı biberden ben de rahatsız oldum. Yani işte insan bir garip, ben de demek ki insanlara uyuyorum genel olarak. Sıkıntı yani, insanlara uymamak lazım arkadaşlar. İnsan... Bugün de English Club var. Ekstra ders koyduk. Hatta haftada üç gün var şu an arkadaşlar. Her çift günde English Club var. Bir bakıma iyi bir şey yani. İşte pazartesi, pazar dışında hep ardışık oluyor. Yani diller konusunda da normalde bir video planlıyorum ama onu bugün mü yüklerim artık, bu gece mi yüklerim. Özellikle radikal diller konusunda. Ya dillerin yabana atılması da onunla ilgili. İnsanlar hayatı böyle hızlı yaşamak, yemek, içmek, sıçmak olarak algılıyorlar ama yaşam tam olarak o değil. Derin sanatsal algıladığınızda yaşamı, yani dillerin, yani kültürlerin ne kadar önemli olduğu net anlaşılır. Ama insanlar zaten Türkçeyi konuşmaktan aciz. Dün Türkçeyi de beş kategoriye böldüm ama hani onu da aslında başka bir video olarak yayınlayacağım arkadaşlar. Türkçe hakkında da bayağı bir video düşünüyorum bu aralar. Türk dili yani. Türk dilinin gelişimi, şu an geldiği nokta. Türkiye'nin çoğu yerinde Türkçe konuşulamaması falan.
İşte iletişimin kötü olması da insanların hayatını kısaltıyor. Zaten Urfa, Finike gibi yerlerde kavgayla, motosikletle, motor kazasında bir şekilde hayatları kısa. Ben anlamadım. Bunu umursayan da pek yok gibi. Yani çok garip memleket harbiden. Garip. Ucube, her tür garip. Ucube ki ucube yani burası. Arap ülkesini aratmaz vallahi. Evet ya, Arapların da çok uzun yaşamla alakası yok. Bu, bu arada cennetten arazi satma kültürünü kim geliştirmiş acaba merak ettim. Araplarla alakası olabilir mi arkadaşlar? Olabilir değil mi Araplarla alakası? Yani düşünüyorum da cennetten, bizimkiler cennetten arazi satmak olayını Araplardan öğrenmişlerdir. Amerikalılar kimden öğrenmiş diye sorası geliyor insan. Amerikalılar da herhalde paraları fazla olduğu için yerlerinde durmadıkları için. Ya da hani biraz üretken bir toplum değil ya. Pazarlayacak mal kalmamıştır. Evet. İyi günler. Bunun başlığı muhtemelen şey olacak yani yüz yetmiş dokuz yıl potansiyeli, yaşam potansiyeli varken sadece elli dokuz yılla yetinen insanın garip öyküsü. Hüzünlü öyküsü insanın. Evet. Kendini de mütevaziye çıkarıyordur. Ha. Az yaşam, az yaşamla yetiniyorum diye. Az yaşam. İnsan bir garip işte. Hep su yüzüne çıkar yağ gibi. İyi günler, hoşça kalın.